Ben de var, en sarışınlar ben de var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar ben de var, en sarışınlar ben de var, en kalitelisi de bende var, ben de var, ben de var. var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende tele var Araç var bende turbo var Senin eski manitan da Clio var Aradığım manitayı açtı teli Abisi açtı kapadım teli Label beş baba delinin biri Bebeğim sonra gelirim geri Of benim kafam felaket oldu aşkım ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Takıldı amcalar narkotik köpekleri çok akıllı Tesis